Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta değişik bir şey gördük ama bu bir şeye benzetilmiş. Normalde farklı bir şey yapıyor.
Arkadaşlar, konumuz öyle değil. Bugün Galatasaray Fener, ay Fener diyorum ya. Galatasaray GS ve TS
Lan değil az bana yardım et.
maçı var. Onu izlemeye geldik ama balkonda babamlar oturuyor.
Adamsın lan.
Başladı mı bilmiyorum. Bunlar Brawl Stars oynuyor.
Başladı Brawl Stars. Mega kutu aç. Olsun yolla.
Hadi Brawl Stars'tan çıkardık bütün karakterler.
Leon Stars. Lan!
Bak.
Lan neden çok? Uçamıyorum ya. Ben
Neden böyle oluyor ya?
Arkadaşlar, dünyanın en saçma şeyini buldum. Bakın, dünyanın en saçma kostümü, hem kalpsiz hem kalpsiz bakın. Arkadaşlar, size dünyanın en saçma kostümünü göstereceğim.
Göster bakalım.
Edgar kostümü. Bu. Bakın arkadaşlar.
Gerçekten hiç gereksiz bir tane kostüm.
Yani şey yok şöyle arkadaşlar, böyle yapıyor ama farklı bir şey görünüyor.
Çok gereksiz.
Ama anlasın da.
Neymar da burada oyun oynuyor. Göster bakayım.
Hadi bakalım. Beş parmağında beş marifet var mıdır?
Göster. Yok. Var var.
Yokmuş.
<laughs>
Ama ilk başta yok dediğin için.
Hadi. Hadi. 3, 2, 1 diyoruz. Ve
Başlıyoruz.
beraber ne yapıyoruz?
Oyun oynuyoruz.
Beraber
Brawl Stars.
Hayır, beraber hiçbir şey yapmıyoruz. Teşekkür ederim. Tahminleriniz için teşekkür ederim.
Aynı şeyi mi düşünüyorsun? Bak, bu ses çıkınca aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Hayır, yapmıyorum.
Ne düşünüyorsun böyle olunca? Ben Roblox'la ilgili bir şey düşünüyorum.
Bence ishal oluyorsun.
Hayır hayır. Ben Barney Speedrun.
Burası mutfak.
Şey, Escape Room. Peki şu dayı var ya, pırtlatan, o geliyor aklıma. Nedense.
Bang, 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 bang. Şimdi arkadaşlar, eğer bir şey söyleyeceğim.
Ya
Bu videoyu sileyim mi? Ben silmeyeyim, gereksiz vlog mu? Akşam vlog. Acaba Selamünaleyküm. İki deli bir araya gelmiş sehpaya oturuyor ve götüne bu gireceğin
Bak Leyla, bu pırtlaktan sesi çıkınca aklına Radius Speed
bir tane değil de götüne bu gireceğini bilmiyor. O da Aras. <laughs>
La bir.
Senin popişini acıyacak. Ama dur. Bunu buraya koy. Sizi bir yere koyacağım. Ama çok güzel bir yer. Işığını da yakalım. İyice görün beni. Tamam bak parlıyor, gördünüz mü? Açalım. Ay düştü dur. İçerideki şey düştü. İnanılmaz bir düşüş. Arkadaş. Neyse, tablet sıcak mı? Sıcak mı hiç bilmiyorum. Girecek mi? Girecek mi? Çeviremiyorum. Bir tane karton var. Bir şey hatırladım. Bunu çıkarmamız lazım lütfen. Bizim üslupla oynamamız lazım. Ya bunu kim buraya koydu Allah aşkına? Gel biraz saçlarımızı yapalım. Toplayalım. Toplayalım saçlarımızı. Parfüm gerek yok parfüme. Parfüm okula giderken ya da şey yaparken, gezmeye giderken. Ben yaptım. Çevirelim. Bu saçları hem güçlendiriyor. Eskiden orası böyle yaptı, bir teli koparırdı. Ama şimdi bunu sıkınca hem yumuşak. Heh. Okey. Gelin.